Okan Buruk'un antrenörlüğünü nasıl buluyorsun?
Şimdi şöyle bir problem var Türkiye'de.
Çok başarılı oldu maşallah. Arkadaşım, tebrik ederim seni tüm kalbimle.
Çok, çok. Ben de çok da seviyorum. Kardeşimiz ve gurur duyuyorum yaptıklarıyla. Yani aramızdan birilerinin çıkması, böyle üst seviyede takımlarda çalışıp onları başarılı kılması. Bana şimdi Mourinho mu başarılı olsun, Okan Buruk mu? Okan Buruk olsun derim. Yani biraz kusura bakmasın millet, ben daha biraz daha bizden yana olanlarlayım. Niye? Çünkü Türk insanı zaten yurt dışında eziliyoruz biz. Dünyanın en zengin Türk'ü olsan git Avrupa'da komplekse girersin. Yani insanlar seni ciddiye almıyor. İşte çok milliyetçi bakıyor. Sana bakışı çok farklı. Yani aralarında yaşadığım için 40, 45 seneden beri oradayım yani. Onlarla yaşıyorum. Hep üniversite camiasının içinde olduk. Hep yani başka bir sosyal sınıfın içindeydik. Buna rağmen yani. Buna rağmen o en üst seviyede olanlar daha iyi. Seni biraz daha kendilerinden. Yani kusura bakmasınlar ya. Nedir? Kimsiniz siz ya? Nedir yani? Ben de o kursu yaparken 30 kişiydik. Almanya'nın en ünlü oyuncularıyla birlikte yaptım. Teknik direktör aralarından bir ben çıktım 30 kişiden. Tabii yani.
Oo, büyük başarı.
Hepsi Alman milli takımlarında oynamış oyunculardı yani.
Hangi futbolcuları beğeniyorsun şimdi?
O başka bir şey.
Şimdi mesela diyelim ki milli takım teknik direktörüsün. Bana 11'ini say.
Saymayacağım.
<laughs> Zaten saysan da ben tanımayacağım da. <laughs>
Bana bak.
Ben bir Icardi'yi biliyorum.
Neden yapmıyor?
Bir neydi bizim kaleci hala aynı.
Osimhen'i bilmiyor mu?
Yok, bilmiyorum onu.
Onu bilmiyorsan sen bitmişsin ya.
Koptum dedim ya.
<laughs> Ne kaptım diyor.
<laughs>
Ara sıra da televizyona bakmıyor mu?
Yani dur, onu duydu.
Gazete okumuyor mu? Allah aşkına.
Galatasaray'da değil mi o da?
Tabii ya.
Evet evet, duydum onu. Doğru söylüyorsun da adını hatırlamıyorum.
Icardi unuttu herkes. Ona döndük yani bir dakika.
Ona mı döndük?
Tabii canım.
Tamam, niye?
Neden biliyor musun? Mesela televizyonda oyuncularla röportaj yapıyorlar. Bu soruları soruyorlar onlara işte. Hangi antrenörü beğeniyor, hangi oyuncu falan. Ya orada benim ismimi söylemiyorsa oyuncu uyuz oluyorum onlara. <laughs>
Ha, ama şimdi göz görmeyin.
Ya binlerce oyuncuyla çalıştım. Onlardan bunu seviyorum, bu çok iyiydi demek. Yani hepsi iyiydi ya.
Şimdi Yılmaz abicim, göz görmeyince, gönül hissetmeyince diye bir şey var. Şimdi sen şu anda aktif olarak bir takım çalıştırmıyorsun ya, o çocuklar da, şimdiki çocuklar da genç.
He.
Mesela eskilere sorsan, Burak'a sorsan, Ümit'e sorsan, işte Barış'a sorsan filan seni söylerler. Ama şimdiki, yani senin şu andaki ilk 11'ini söylemeyeceksin. Profesyonel olarak, sevgi değil burada konu.
O canım benim.
Profesyonel olarak.
He.
Söyletemezsin. İşkence yapman lazım.
Ay niye sana işkence yapayım senin gibi tatlı bir adama?
<laughs> Ya hepsinin farklı pozisyonlarda farklı farklı görevlerle oynuyorlar.
Bir tane forvet söyle o zaman bana.
Ya yani o kadar çok forvetin altyapısında varım ki Ümit Karan, Burak Yılmaz.
O 11'in birini söyle.
Yani Türkiye'de bir sürü iyi oyuncunun
Şu andaki aktiflerden diyorum sana ya.
söylemeyeceğim.
Tamam söyleme.
Özgürlüğüm yok mu?
Var, var, haklısın.
Hepsini seviyorum. Hepsi iyi. Ama Türk milli takımında mesela şu anda forvet yok.
Aa,
Santraforsuz oynuyorsun.
öyle mi?
Evet. Onun için söylemeyeceğim yani. Yok ki. Türkiye o pozisyonda şu anda oyuncu bulamıyor. O pozisyonun oyuncusu olmayanları Barış'ı oynatıyor, Kerem'i oynatıyor, şu kadar çocukları.
Neden? Neden yok?
Yetişmiyor.
O kadar olması bir sorun oluyor mu?
Yani Buraklardan sonra artık en son Cenkler falan filan bittiler.
Hmm.
Şimdi yeniler maalesef o pozisyonda çok yok.
Yetişmiyor mu ya da...
Yetişmiyor. Yetişmiyor. Ya düşünebiliyor musun? Çok üzülüyorum ya. 7-17 yaşında, 7-17 yaşında Türkiye'de ilkokul, lise çağına kaç milyon çocuğumuz vardır? 21 milyon. Ve biz bu çocuklardan oyuncu çıkaramıyoruz ya bir tane. Bu nasıl bir sistemdir ya? Demek ki bu ülke, benim branşım futbol. Futbol işi beni bağlamaz. Ben bu işin profesyoneliyim. Bu konuda her türlü şeyi anlatabilirim sana. Futbol demek ki bu çocukları eğitemiyor. Bu çocukları eğitilmesi için tesis lazım, ekonomi lazım, eğitici lazım, yapamıyor. Bir televizyonda bir açık oturum vardı, ona katıldık. İşte federasyon yetkileri, siyasetçi arkadaşlar, kulüp başkanları falan izliyorlar bizi. Ya dedim bu yabancı arkadaşımız var şimdi milli takımın başında, Montella diye. Çok başarılı. Kutluyorum kendisini. Helal olsun. Ama dedim bana dokunan bir konu var burada. 636 tane Türkiye'de Süper Lig çalıştıracak lisansı olan antrenör var. Ya bunlardan bir tanesi bizim Montella kadar Avrupa pazarında temsil edecek becerileri yok bunların ya. Siz Montella'yı hangi tezden getiriyorsunuz bir yabancı ülke futbolun başına? Şundan olsa gerek. Yabancı dili var, Avrupalı, Avrupa kültürü biliyor. Onlarla yarışıyoruz. E tamam, kabul. Peki sen o 636 tane teknik direktörden bir tane onun gibi birisini yetiştirememişsen bu antrenörün mü suçu, yetiştirenin mi suçu olur?
Hmm.
O zaman federasyon, ey futbol federasyonu, sen bir Montella kadar bu işi bizi Avrupa'da temsil edecek bir antrenör yetiştiremediysen ben miyim suçlu, sen misin suçlu?
Vay.
Yapacak bir şey yok.
Ben bunun üstüne artık sorabileceğim soru da yok. Ya Yılmaz abi, seni çok ama çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum.
Ben de seni bir tanem.
Tüm kalbimle şöyle.
Bak bak. <laughs>
<laughs> Bu sene Ağustos sonu, ama Ağustos demişim. Haziran sonu ve Temmuz başında 2 tane telefon edeceğim sana.
Evet.
<laughs> Yeni sezonda.
Allah aşkına çoluk çocuk açlıktan ölmek üzere.
Böyle iyi.
<laughs> Çok selam var herkesin sana da.
<laughs> Ben de hepsini çok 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 öpüyorum tek tek.
Öpüyorlar seni.
Ondan sonra arayacağım seni. İnşallah çok güzel bir takımla.
Bugün seni fazla güldüremedim ama.
Çok güldüm.
Anlatırken dikkatle bakıyorum, öyle bir ciddi dinliyorsun ki beni.
Ama çok ciddi konulara girdin de ondan böyle bir şey.
Bari gülerek bitirelim bu işi yani.
Ama başında falan çok gülmedik mi ya? Rejiye gülmedik mi arka? Aşırı güldük.
<laughs> Güldük mü?
Bayağı bayağı gülerek başladık. Sen aradaki şeylerden böyle bir ciddiyete geçince dedim ki böyle bir şey söylemek istiyor herhalde.
Ya işte hani gırgır şamata derken arada da bir hafif bir şeyler de lazım da ama ya.
Tabii hepsi hayata dair.
Yani.
Aynen bir daha yap.
Çünkü senden ve benden de bir şey insanlar öğrenebilir galiba.
Tabii ki.
Kendi konularıyla ilgiliyse tabii.
Kendi konularıyla ilgili ki bugünkü konuşmamızda gerçekten hani evet güldük, eğlendik, gayet güzel pozitif enerjimizi de verdik de çok da bilgiye dayalı şeyler de söyledin sonuçta.
Evet.
Onun için alacak kimin neye ihtiyacı varsa onu en güzel şekilde cımbızlasın, alsın, hayatına geçirsin diyelim. Seni de inşallah, sen çok istiyorsun diye ben de çok istiyorum.
Evet.
İnşallah şu üç büyük...
Bana diyorlar ki ya hocam artık gençlerin önünü aç. Açmayacağım.
<laughs>
Son nefese kadar. Bak Allah rahmet eylesin, Volkan Konak öldü biliyorsun.
Niye açmıyorsun ayol? Ay evet ya, söyleme.
Rahmetli. O canım kardeşim benim. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Selma'cığım, eşi, ailesi, sevenleri ve böyle insanlar ölünce insan düşünüyor tabii ki yani.
Nurlar içinde yatsın.
Yani var mıyız yok muyuz belli değil. Ya ondan ben de kendi mesela rahmetli Zeki Müren, o da sahnede. Sahnede kalp krizi geçirdi.
Sen de sahada mı istiyorsun?
Yani ben de sahada gideceğiz galiba. Yani daha iyi ya insanın, bak bizim mekan orası ya.
Ya yerim ben seni.
Vallahi adam şarkı söylerken yığıldı yere ya.
Çok acı, çok acı, çok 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 inanılmaz üzüldüm yani.
Orada o görüntüyü gördün mü?
Ben o görüntülere bakmıyorum.
Düşmesini falan. Yani.
Daha sonra şey oluyorum, daha fena oluyorum.
Ama bu tür insanlar ölmüyor.
Zaten yeteri kadar sarsıldım.
Zeki Müren ölür mü ya? Ölmüyor ya.
Peki Yılmaz abi, sahada ölmek istediğini şu anda söylüyorsun. Hangi sahada? Üç büyüklerden birinde mi?
Yani 31 farklı takımda hocalık yapmış birisi olarak bir üçü kaldı ya.
Olmuşken
Ben Trabzon'da da çalıştım, <laughs> Bursa'da da diğer şampiyon olanlarda. Bir de bunlardan birinde olsa da öyle gitsek, gözümüz açık gitmesin ya.
Allah
Hala bir mesajı almıyorsunuz ya.
sana uzun ömür versin.
<laughs>
Sen bize daha lazımsın. Hiçbir yere gitmek yok. <laughs>
Canım, canım.
Sen de lazımsın.
Ben seni çok seviyorum. İyi ki geldin, iyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Canım.
Gerçekten bütün ailene sevgiyle kucaklıyorum, hürmetlerimi iletiyorum.
Oo, canım benim. Sağ ol.
Yazın seni arıyorum. Artı bir akşam da bir yemek yiyelim.
Tamam. Hatırlıyor musun o şeyde? Neydi o? Palm Beach miydi?
Evet.
Denizin ortasına geldim, kadar geldim. Bir baktım harika bir kadın orada şeyin dubaların üstünde güneşleniyor. Bir de geldim ki hani böyle kötü niyetle sen çıktın karıştı.
Tüh.
Ulan dedim bütün hayallerimin içine. <laughs>
Ben nasıl korkmuştum bir an.
Denizin ortasında ya.
<laughs> Bir anda denizin ortasına sen çıkınca karşıma.
Köpek balığı gibi geldim öyle bir.
Ay çok iyiydi.
<laughs> Tamam.
Bu yaz da görüşmek üzere diyeyim.
İnşallah. Ben de senin canımsın kardeşim benim.
Öpüyorum seni. Çok mersi. İyi ki varsın Yılmaz abi.
Canım benim.
<laughs>